Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Merhaba, hayat bazen insanla öyle oyunlar oynar ki, öyle bir baskı hissedersin ki ne yapacağını bilemezsin. Sonra bir karar verirsin ama sonucunun ne olacağını kestiremezsin. Sonrası da çok fark etmez zaten. Çabaladıkça daha da batarsın. Işığa ulaşmak yerine daha çok karanlığa gömülürsün. Benim adım Elif. Babam kasabamızın en tanınmış, en saygın insanlarından biriydi. Herkes ona Hacı Bey derdi, o kadar itibarlıydı. Düşünün ki ben o adamın tek kızıyım. Bizim ailede her şey çok önemliydi. Hayatın kuralları ve değerleri Hacı babamın kabul ettiği şekilde şekillenir, aksi kabul edilmezdi. Okul hayatım hep en iyi okullarda geçti. Babam beni düzgün çevresi olan okullara gönderdi ki yanlış insanlardan etkilenmeyeyim. Annem hep derdi ki, sakın babanın itibarına zarar verecek bir şey yapma. Bizim için hata yapmak affedilmez bir şeydi. Bir de güzellik meselesi vardı. Ben kasabanın en güzel kızıydım. Akrabalar arasında herkes İnşallah gelinimiz olursun diye dua ederdi. Ortaokula başladığımda evlilik teklifleri gelmeye başladı. İlk başta sadece misafir gibi gelirlerdi ama sonra niyetleri anlaşılırdı. Ama babam açık görüşlüydü. Kız erken evlenmemeli derdi. Tek sorunsa benim geç olgunlaşmamdı. Hala çocuk gibiydim. Babam da bu halle evlenirse rezil oluruz diye düşünüyordu. Onun için en büyük değer itibardı. Ortaokulu bitirdiğimde babam beni karşısına aldı. İki seçeneğim var. Ya evlenirsin ve ev kadını olmayı öğrenirsin ya da lise okuyup hayallerine devam edersin. Ben seni korurum. Ben ikinci yolu seçtim. Gerçekten okumak istiyordum. Kendi ayaklarımın üstünde durmak, başkasından para istemeden yaşamak istiyordum. Ama hayat hayal ettiğim gibi çıkmadı. Büyük hedefler koyarsın ama karşına bin bir engel çıkar. Her şey anlamsızlaşır. Kurallara uymam gerektiği söylendiğinde hep neden diye sordum. Cevapları doğru insanlardan aramak yerine yanlış yapanlardan öğrenmeye çalıştım. Onlar da kendi yollarını doğru sanıyordu. Ben de onlara hak vermeye başladım. Zamanla yanlış bana doğru gibi görünmeye başladı. Artık ben de diğer kızlar gibi gizli gizli erkek arkadaş edinmeye başladım. Annem neden dini görevlerine eskisi kadar önem vermiyorsun diye soruyordu ama ben cevap veremiyordum. Sadece görüntüyü kurtarmaya çalışıyordum. Ama bir gün öğretmenim anneme kızınız okulda toplu dualara katılmıyor deyince işler değişti. Annem çok şaşırdı. Babama söylemesinden öyle korktum ki ona yalvardım. Bana bir ay süre ver dedim. Annem kabul etti ama eğer yine şikayet olursa babama anlatacağını söyledi. O ay boyunca elimden geleni yaptım. Çünkü babam duyarsa okumama izin vermezdi ve beni evlendirirdi.
Bunu hiç istemiyordum. Evden çıkarken tam kapalıydım ama okulda daha rahattım. Zamanla okul yönetimini kandırmayı öğrendim. Okul çıkışı erkek arkadaşlarımla vakit geçiriyordum ama eve erken dönüyordum ki annem bir şey fark etmesin. Derken lise bitti. Üniversiteyi kazanmak için çok çalıştım. Çünkü biliyordum ki üniversiteye gidersem evlilik konusu rafa kalkardı. Sınavı kazandım ve adımı listede görünce dünyalar benim oldu. Zekiydim, güzeldim, Allah bana her şeyi vermişti. Ama akıl olgunluğuna hiç uğraşmıyordum. Hep çocuk kalmak istiyordum. Üniversiteyle birlikte daha çok özgürlüğüm oldu. Evde daha az sorgulanıyordum. Üniversite ders saatleri lise saatlerinden çok farklıydı. Bu da bana bahaneyle daha fazla özgürlük sağlıyordu. Ek ders vardı gibi yalanlarla geçiştiriyordum. Artık sınırların dışına çıkan ilişkilerim olmuştu. Bazı arkadaş toplantılarına katılıyordum. Hem kızlar hem erkekler oluyordu ve orada her şey yaşanabiliyordu. İlk dönem sanki tamamen özgürleşmiştim. Ne istersem yapabilirmişim gibi hissediyordum. Ama annem ben farkında olmadan gerçekte ne yaşadığımı öğrenmeye çalışıyormuş. Mahalledeki bir komşu anneme üniversite gençliğinin ne kadar bozulduğuna dair laflar etmiş. Bu söz annemin içine şüphe düşürmüş. Beni gizlice takip etmeye başlamış. Bazen üniversitenin önüne gelmiş, okul çıkışı gerçekten eve mi dönüyorum diye kontrol edermiş. Bu sırada Arda adında bir çocukla tanıştım. Öncekilerden ayrıldıktan sonra hayatıma giren yeni biriydi. Arda iletişimi güçlü, yakışıklı, dikkat çeken biriydi. Bana şu an sadece seninle konuşuyorum, başka kimseyle değil diyordu. Hatta evlenmek istediğini bile söylüyordu. Beni tanımadan sadece dış görünüşüme kapılmıştı. Okulun üst sınıfındaydı ama bir sürü dersi kalmıştı. Bir dönem bile sınıfta kalmıştı. Ders çalışamıyorum çünkü aileme destek oluyorum diyordu. Ama sanki sadece eğlenmek için okula geliyordu. Arda ile bir arkadaş ortamında tanışmıştık. Beni orada kız arkadaşı olarak tanıtmıştı. Bu benim için gurur vericiydi çünkü Arda gerçekten karizmatikti. Bir gün yine sınavlar başlamadan önce bir buluşma oldu. Detaya gerek yok ama böyle ortamlarda genç bir kız ve bir erkek bir aradaysa bazı şeylerin yaşanması kaçınılmaz olabiliyor. Ne yazık ki o gün Arda ile aramızda böyle bir şey oldu. O an tam olarak ne yaşandığını anlamamıştım ama sonrasında kavga ettim onunla. Ben sana güvendim. Sen nasıl ailemin onurunu böyle tehlikeye atarsın dedim. Arda da kendinde olmadığını söylüyordu.
Ben seninle evleneceğim zaten, neyin derdindesin diyordu. Hafta sonu gelip ailenden isteyeceğim seni dedi. Bu sözler beni bir yandan rahatlatıyordu. Çünkü bana gerçekten sadık olduğunu söylüyordu. Ama işin rengi değişti. Meğer annem bizim ilişkimizi öğrenmiş. İlk yaptığı şey Arda'nın karşısına çıkmak olmuş. Onu sert şekilde uyarmış. Kızımdan uzak dur yoksa başına kötü şeyler gelir demiş. Arda bunları bana anlatınca neye uğradığımı şaşırdım. Annen bana ne olduğunu anlattın mı ki gelip beni tehdit ediyor diye sordu. O an başım döndü, yere yığıldım, bayıldım. Ambulansla hastaneye götürülmüşüm. Arda da benimle gelmiş ama kendini sadece okul arkadaşım olarak tanıtmış. Birden fenalaştı, yere düştü, biz de yardım ettik demiş. Gözümü açtığımda kolumda serum vardı. Arda yanıma geldi, korktum senin için dedi. Ama hala aklımda o cümle yankılanıyordu. Annen bana geldi mi? Evet dedi. Gözlerimden yaşlar aktı. Hastanede görevli biri Arda'ya ailesini arayabilir misiniz dedi. Arda da aileyle pek tanışıklığım yok diye geçiştirdi. Bana da sorular sordular ama ben ailem endişelenmesin, kendim eve dönerim dedim. Arda hastaneden ayrılırken dışarıda eski bir arabayla beni bekliyordu. Beni eve bırakmak istedi. Yolda annemle yaşananları anlattım. Eve geldiğimde annem halimi görünce hemen anladı serum takıldığını. Beni odaya çekti, her şeyi bildiğini söyledi. Ağladım sadece. Annem o an babama hiçbir şey söylemedi ama birkaç gün sonra olup biteni öğrenmişti. Arda ile tekrar konuştu. Araştırma yapmış, ailesinin bizim seviyemizde olmadığını öğrenmişti. Bu yüzden evliliğimize sıcak bakmıyordu ama aramızda yaşananlar yüzünden çaresiz hissediyordu. Gerçekleri öğrendiği an neredeyse o da bayılacaktı. Ama annem güçlü kadındı. Sonuç olarak Arda resmi olarak beni istemeye geldi. Babam ne kadar karşı çıksa da annem araya girip bizim evlenmemizi sağladı. Ama bana düğünden hemen sonra bir daha bu eve dönmeyi düşünme dedi. O sözün ne anlama geldiğini ancak düğünden sonra anladım. Nikah ve düğün aynı gün yapıldı. Arda ile birlikte onun ailesinin evinde yaşamaya başladık. Babam kimse duyup konuşmasın diye sadece birkaç akrabayla küçük bir tören yaptı. Ne takı merasimi oldu ne kutlama. Annem babama ne demişti bilmiyorum ama bu evliliğe razı gelmişti. Ama bu evlilik uzun sürmedi. Arda üniversitede tanıdığım gibi biri değildi. Mahallede herkes ondan çekinirdi. Dışarıda çok farklı bir yüzü vardı.
Babam zamanla geçmişte olanları öğrenince anneme çok kızmış, beni bu adamla kızımı evlendirmeye sen ikna ettin diye çıkışmış. Sonra anneme kızın artık benim hayatımda yok, ona kapım kapalı demişti. Bu benim için en acı veren şeydi. Kaynana ve kayınpederimle yaşarken her küçük şeyde tartışma çıkıyordu. Sonunda Arda'yı ikna ettim, ayrı eve çıkalım diye. Ama yine aynı mahallede iki sokak ötede kiralık bir ev bulabildik. En azından yalnız kalmıştık. Ama artık okula gitmiyordum. Arda da bırakmıştı. Çünkü üniversiteye gidecek paramız yoktu. Arda bazen babasının arabasıyla iş yapar, biraz para kazanırdı. Ama ev geçindirmek kolay değildi. Yaklaşık iki buçuk yıl evli kaldık. O sürede Arda birçok borç yaptı. Sonunda bir sonbahar günü evden çıktı ve bir daha dönmedi. Meğerse bir kavgada hayatını kaybetmiş. Ama benim için asıl zorluk ondan sonra başladı. Mahallede imam gibi görünen biri vardı. Adı Murat'tı. En çok borcumuz da onaydı. Bir keresinde Arda'ya alenen borcunu ödeyemiyorsan ben senin yerine evine gideyim demişti. Bu çok aşağılayıcı bir imaydı. Ben ağlayarak Arda'ya beni bu hale düşürme, ben kendimden tiksinmek istemiyorum diyordum. Arda hastaneye kaldırıldıktan sonra dört ay komada kaldı. O sürede hem hastane masraflarını hem de evin geçimini Murat karşılıyordu. Ben de ona Arda iyileşirse borçları öderiz ama vefat ederse ben senin yanında olurum diye söz verdim. Ne yazık ki Arda öldü. Cenazeden sonra Murat geldi ve artık benimle olmalısın dedi. Ona kocam yeni öldü, üç ay beklemem gerekir dedim. O da senin kocan dört aydır komadaydı, o kural seni bağlamaz gibi şeyler söyledi. Ev değiştirirken peşinat parasını Murat vermişti. Kontrata da onun ismini yazdırmıştı. Şimdi de evi boşalt yoksa seni sokağa atarım diyordu. Eşi ve çocukları vardı ama ben bu tehdide karşı koyamadım. Çünkü ailem beni kabul etmiyordu. Dönemezdim. Murat bana söz vermişti. Kontrat bitince başka bir yere götürecek. Kimsenin beni tanımadığı bir yerde yaşayacağız diye. Ama zamanla komşulardan biri durumu anladı. O da gelip beni tehdit etti. Ben her şeyi biliyorum. Eğer benimle de birlikte olmazsan seni rezil ederim. Bir de sen o meşhur hacının kızısın değil mi? Deyince buz kesildim. Annem akrabalara kızım eşiyle yurt dışına gitti demişti. Çünkü benim varlığım aile için bir utanç olmuştu. Ne acı günler geçirdim, ne gözyaşları döktüm ama asla aileme dönüp yardım istemedim. Onlar eşimin öldüğünden bile habersizdi. Murat bir süre daha maddi destek oldu ama sonra o da uzaklaştı. Ayda bir zar zor uğrardı. Ben de yavaş yavaş komşu adamın etkisine girdim.
O da bazen arkadaşlarıyla birlikte eve gelirdi. Artık ben kendimden tiksinir hale gelmiştim. Bir gün pazarda alışveriş yaparken babamı uzaktan gördüm. Yanında biri vardı. Geçtiği her dükkandaki esnaf ona eğilerek selam veriyordu. İçim sızladı. Keşke gidip sarılsaydım ama yapamazdım. Ona layık bir evlat olamamıştım. Yoldan geçerken düşünceler içindeydim. Karşıdan karşıya geçerken bir anda bir fren sesi duydum. Döndüm, hareket etmeye çalıştım ama araba bana çarptı. Hızlı bir arabaydı. Beni metrelerce sürükledi. İnsanlar öldüm sanmıştı. Ama o sırada tesadüfen babam oradan geçiyormuş. Yardım etmek için olay yerine yaklaşınca beni tanımış ve yıkılmış. Ambulans geldi. Hala nabzım vardı. Beni hastaneye babam götürdü. Ben baygındım. Elini tutup af dileyemedim. Söylenene göre bir ay, bazılarına göre kırk beş gün komada kalmışım. Bu süre boyunca sadece annemle babam beni ziyarete gelmiş. Akrabalara önce hiçbir şey dememişler. Sonra araştırmışlar, eşimin öldüğünü öğrenmişler ve boşandı, ailesini görmeye geldi diye anlatmışlar. Komadayken çok şey gördüm, çok şey duydum ama bunları anlatmak kolay değil. Gözlerimi açtığımda ilk gördüğüm şey babamın bir sandalyede oturmuş Kur'an okumasıydı. Önce acaba ben öldüm mü diye düşündüm ama sonra fark ettim ki hastanedeyim. Babam gözlerimi açtığımı görünce hemen yanıma koştu ve "Kızım, beni affet, sana haksızlık ettim" dedi. Sonrasında uzun süre hastanede kaldım. Ameliyatlar geçirdim ama artık belden aşağısı tutmayan biri oldum. Tekerlekli sandalyeye mahkum. Şimdi babamın evinde yaşıyorum. Onlar yaşlandı ama hala geleceğim için endişeliler. İki kardeşim evlendi ama ben korkmuyorum. Beni o karanlık hayattan kurtaran Allah bundan sonra da yanımda olacak. Buna yürekten inanıyorum.